Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere telefondan bilgisayara kablosuz dosya aktarımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki amaç <coughs> mesela telefonunuzun şarj yeri bozuldu ve telefonunuz şarj etmiyor. Ee, yedekte bir telefonunuz da yok ve yedekleme yapamıyorsunuz mesela. Telefondan telefona bilgi aktarımı yapamıyorsunuz. Bunun için e, diğer bir yol telefondaki bilgileri bilgisayara almadır. Bunu da kablo okumadığı için böyle bir program sayesinde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Şimdi arkadaşlar e, Play Store'a giriyoruz ve bunu indiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu iniyor. Bu e, internet üzerinden bağlanıyor telefona. Yani telefondan e, Google sayesinde I P adresini girdiğiniz zaman dosyaları, işte fotoğrafları, konuşmaları, her şeyi alabiliyorsunuz. Bu videoyu e, belli bir yerde kırpacağım. Ondan sonrasında bilgisayardakini ekleyeceğim. O şekilde izleyerek siz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu indiriyoruz. Bunu indirdik. Bakın burada aç dosyası geldi. Aç'a basıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor karşımızda. Ee, buna kayıt olacaksanız bakın burada da yazıyor, ona geçmeden göstereyim. Ee, telefon, bilgisayar ve hatta internet sayfaları arasında ücretsiz olarak dosyalarınızı gönderebilir veya yönetebilirsiniz. Cihazları arası kolay aktarım. Bakın cihazdan cihaza bu şekilde geçebilirsiniz. Yani telefonunuzu başka bir telefona mesajları, konuşmaları, her şeyi atabilirsiniz. Buradan paylaşımına izin verir diyor ve e, telefondan bilgisayara bağlanabilirsiniz. Mesela e, nasıl diyeyim size, telefonunuz başka bir odada ve bilgisayarınız başka bir odada veya telefonunuz e, iş yerinizde unuttunuz, bilgisayardan onu kontrol edebiliyorsunuz ve sürekli bilgisayarda iletişim halinde kalabiliyor. Bu ve daha fazlası. Şimdi buradan e, yeni girenler için söylüyorum. Buradan kayıt oluyorsunuz. Mesela e-posta adresini yazıyorsunuz. Şifre giriyorsunuz ve sizin e-posta adresinize e, kod geliyor. Kodla yapıyorsunuz. Ben daha önceden e, kayıt olduğum için oturum açarak devam edeceğim. Buraları dolduruyorsunuz, kayıt ol diyorsunuz veya Facebook üzerinden, Google, Twitter üzerinden de buraya kayıt olabilirsiniz.
Burada oturum aç var. Ben şimdi oturum bilgilerimi gireceğim. Burada duraklatıyorum videoyu. Evet, buradan girdim. Ee, kullanıcı bilgilerimi ve şifremi yazdım. İzin ver diyor. Devam diyorum. Bakın böyle bir şey geliyor. Buradan izin veriyorsunuz. Hemen bir tık geri. Buradan izin ver diyoruz. Tamam diyorum. Bakın karşınıza böyle bir şey geldi. Bunlara izin veriyoruz. Mesela kamera. İzin ver. Ee, yalnızca bu sefer diyeyim. Devam diyeyim. Yani buradan bunu açmamızı istiyor. Kamera açıldı. Ee, uzaktan kontrole izin vereceğiz. Yeniden izin ver. Tamam. Ha, erişebilirliğe gireceğiz. Ekran yansıması açık. E, masaüstü bildirimi açık. İzin ver. Uzaktan kontrol. Uzaktan kontrol açık. Bakın burada mesajlar var. E, mesajlar gelsin diyoruz. Mesajlara da şey yaptık. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Hala etkin dedik. Telefonumu bulu açıyoruz. İzin ver, izin ver. Bunu açtık. Telefonumu bul. Konumumuzu açıyoruz. Tamam, şu anda hepsi açık. Ee, şimdi gelelim bunu e, bilgisayarımıza nasıl aktaracağımıza. Buradan geri geliyoruz. Ee, bakın burada aktar var. Buradan aktara geldiğimizde en üstte e, Air, bakın şurada web yazıyor. AirDroid Web yazıyor. Bakın buraya giriyorsunuz. Buna bastıktan sonra bakın şurada elimle çiziyorum. Burada I P adresi var. Yani H T P yazan, H T T P yazan. Burada ondan itibaren e, sekiz bin sekiz yüz seksen sekize kadar yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gerisine e, bilgisayardan devam ediyorum. Buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada videoya son vereceğim. Devamını bilgisayardan ekleyeceğim.